Önüne fazla yaklaşma.
Şöyle yan da bak. Şurada.
Bak şimdi burada güvendiğin hangi meme ise Tayfur abi. Mesela benim bak favorim şu. Anladın mı Tayfur abi? Şu.
Evet.
Bunu mesela bozacağım.
Ama burada
Anladın mı? Bu kalsın. Burada var mıydı? Burada da vardı. Bunlar da söylüyoruz abi. Tayfur abi. Hadi bu.
şey.
Bu meme de olduğu için onu da ortaya alıyorum buraya.
Girme içine. Gerek yok.
Bak şimdi.
Tamam.
Ona şimdi başka bir mum.
Tamam.